Nazlı yar mektup salmış geldi gel. Gel beraber gidek demiş yaylaya, gidemedim yine kaldım gurbette, felek neydim gurbetin. Gel beraber gidek demiş yaylaya, gidemedim yine kaldım gurbette. Aman neydim gurbetten, ah gurbetten. Bizim elin şimdi açtı gülleri, mor sümbüller süslemiştir dağları. Bizim elin şimdi açtı gülleri, mor sümbüller süslemiştir dağları. Gözüme tütüyor soğuk suları, gidemedim yine kaldım.